Amerika hisse senedi piyasaları dün Powell'ın konuşmaları ardından değer kazandı. Gelecek ay Fed'in faiz oranı artışını yavaşlatacağını ima ederken, borç alma maliyetlerinin enflasyonu düşürmek için bir süre daha kısıtlayıcı kalması ve yükselmesi gerektiğini ekledi. Bilanço sıkılaştırmada ilerleme kaydedildiğini söyleyen Powell, önemli olan verinin faiz artışında yavaşlamanın ne zaman olacağı değil, asıl önemli olanın enflasyonu kontrol altında tutabilmek için daha ne kadar faiz artırmaları gerektiği ve o seviyede tutmalarına ihtiyaç olduğunu ekledi. Yatırımcılar bu açıklamalardan sonra terminal oran beklentilerini kısarak en yüksek faiz oranının %5 altında olabileceğini fiyatlamaya başladı. Son aylara bakıldığında ise S&P 500 endeksi Ağustos 2021'den beri en uzun aylık yükseliş trendinde. Amerika tarafında açıklamalar öncesi veri takviminde yoğun bir gün oldu. MBA mortgage başvuruları %0.8 düşüş yaşadı. Özel sektör istihdamı ise 200 bin yükselme beklentisine rağmen 127 bin yükseldi. Çeyreklik gayri safi yurt içi hasıla büyümesi %2.8 beklentisine karşılık %2.9 olarak açıklandı. Kişisel tüketim endeksi %1.6 beklentisinin üzerinde %1.7 olarak açıklandı. Aylık perakende envanter verisi de %0.5 beklentisinin üzerinde %0.8 olarak açıklanırken Chicago PMI %47 beklentisinden düşük %27.2 olarak açıklandı. Konut satışları ise %5.3 düşmesi beklenirken %4.6 düştü. S&P 500 %3.08 yükselişle 4079 puandan günü tamamladı. Değer kaybeden bir sektör olmazken en çok yükselen sektörler %5.03 ile bilgi teknolojileri, %4.92 ile telekomünikasyon ve %3.48 ile isteğe bağlı tüketim oldu. Dow Jones Endeksi %2.18 değer kazancıyla 34.589 puandan günü tamamladı. Endekste düşüş yaşayan bir sektör olmazken en çok yükselen sektörler %4.47 ile bilgi teknolojileri, %2.87 ile telekomünikasyon ve %2.50 ile sağlık oldu. Nasdaq %4.41 primle 11.468 puandan günü tamamladı. Endekste 30 günlük ortalama hacimlere göre dün %39.74 hacim yükselişi gözlendi. Avrupa hisse senedi piyasalarında Powell'ın açıklamaları öncesi Çin'den gelen karantina kısıtlamalarının kalkmaya başladığı haberiyle Amerika'ya oranla sınırlı kazançlar görüldü. Euro Stoxx 50 endeksi %0.77 yükselirken FTSE 100 endeksi %0.81 primlendi. DAX endeksi majör Avrupa endeksleri arasında en sınırlı kazançla seansı bitirdi. En çok yükselen sektörler %1.84'te isteğe bağlı tüketim ve bilgi teknolojileri olurken en çok kaybeden sektörler %1.30'la gayrimenkul ve %0.4'le endüstri oldu. Bugün beklenen veriler arasında Amerika tarafında kişisel gelir ve harcama verileri, işsizlik başvuruları ve ISM üretim PMI verileri bulunuyor. Avrupa tarafında ise Fransa aylık ve yıllık CPI beklenen veriler arasında. Gün içerisinde kayıp ve kazanç arasında gidip gelen dolar endeksi, Powell'ın açıklamalarının ardından gerileyerek günü %0.89 kayıpla 105.87 seviyesinde kapattı. Başta enerji olmak üzere pozitif seyreden emtia fiyatları, G10 para birimleri arasında Norveç kronu, Avustralya doları ve Kanada dolarının pozitif ayrışmasına neden oldu. Dolar Norveç kronu paritesi %1.56 düşüşle 9.84.75, dolar Kanada doları %0.94 düşüşle 1.34.44 seviyesine gerilerken, Avustralya doları dolar paritesi %1.47 primle 0.67.89 seviyesine yükseldi.
Dolar karşısında en düşük performansı ise yen gösterdi ve dolar-yen paritesi yalnızca %0.38 kayıpla 138.01 seviyesine geriledi. Diğer G10 para birimlerinde ise Euro dolar paritesi %0.69 primle 1.0408, sterlin dolar paritesi ise %0.80 primle 1.2052 seviyesine yükseldi. 1745 dolar seviyesine kadar gerileyen altın, Powell'ın açıklamalarının ardından günü %1.08 primle 1769 dolar seviyesinde kapattı. Yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda 1797 dolar seviyesinde bulunan 200 günlük ortalama direnç olarak takip edilebilir. Gün içerisinde sınırlı kayıplar yaşayan Amerika tahvilleri, Powell'ın açıklamalarının ardından kayıplarını geri alarak günü pozitif tamamladı. Amerikan 10 yıllık getirisi 10 puan gerilemeyle %3.63, 2 yıllık getirisi 13 puan gerilemeyle %4.33 seviyesine geriledi. Euro bölgesinde beklentinin üzerinde gerileyen enflasyon verisine rağmen tahviller satıcılı seyretti. Almanya 10 yıllık getirisi 1 puan artışla %1.92, İtalya 10 yıllık getirisi 5 puan artışla %3.86 seviyesine yükseldi. Benzer şekilde Birleşik Krallık 10 yıllık getirisi de 6 puan artışla %3.14 seviyesine yükseldi. Gelişen ülke euro tahvillerinde dün karışık bir seyir hakim oldu. Türkiye hazine euro tahvilleri ise diğer gelişen ülkelerden pozitif ayrıştı. 2 yıllık hazine euro tahvilinin getirisi 8 puan kayıpla %6.49, 5 yıllık getirisi 11 puan kayıpla %8.21, 10 yıllık getirisi ise 9 puan kayıpla %8.82 seviyesine geriledi. 5 yıllık ülke risk primi ise günü yaklaşık 5 puanlık düşüşle 527 seviyesinde tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.